O sen tutuşundan çık hele.
Üç harfli bir şey çıkıyor bunun içinde.
Güzel bir şey.
Çıksın mı? Üç harfli.
Evet.
Mekanına çöktüm.
Oğlum bak.
Hayırdır lan? Parçaladı bak ha. Yazık ya.
Beni konuşturma.
Taşak geçiyor lan.
Ne daşak geliyor.
Bak hele lan ne diyorsun lan, iş koy lan.
Ne diyorsun lan?
Ben üşüyorum kardeş. Kaşeyle geziyorum, içlikle geziyorum, üşüyorum.
Hani işlik yok, sen nasıl tutmadın dayı?
Ahaya kardeşim iç. Sen devre mi diyordun lan?
Ne zannediyorsun lan?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün efsane bir video çektik. Çektiğimiz bu videoyu az önce fragmandan da anlamışsınızdır. Tamamen sizin istediğiniz tarzda, sokak tarzında diklenme, işte dayılanma tarzında içerik. Uzun bir aradan sonra yepyeni içeriklerle, yepyeni bir ekiple karşınızdayım. Bu tarz komik videoların devamı için kartlara tıkla kardeşim, sen bak üstte çıktı. Hey dayı. Bu kanal efsane oluyor. Görüyorsunuz. İlk içeriğimizi koyduk. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Çünkü artık çok efsane videolar ve düzenli, programlı bir şekilde gelecek. Cuma günleri on sekiz kırk beşte bir video olarak başlıyoruz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Hey dayı. Selamünaleyküm kardeş. Ne yapıyorsunuz?
Diyoruz gazete oku.
Sen ne yaptın?
Gazete mi okuyorsunuz? Niye?
Sana mı sormalıyız dayı?
He? Oku kardeş, oku.
Tamam okuyoruz da sen niye geliyorsun bize şu an?
Bir aç da ben de okuyacağım kardeş.
Hala oku ne var buna?
Oğlum hava çok soğuk değil mi ya? Üşümüyor musunuz?
İyi misin sen ya? Güneş var, görmüyor musun?
Ben montta geziyorum oğlum. Kaşe var üstümde.
Ne
Lan şaka
Altı
diyorsun lan?
geçiyor bak
İnanma
içlik var,
hele.
bu.
görmüyor musun?
Bak hele.
Ne diyor lan bu?
İçlik var oğlum, görmüyor musun?
Sen beni tanıyor musun? Sen geldin bize böyle şey.
Yok, samimiyetine güvenerek geldim. Ya buranın adamına adam diyorlar, o yüzden geldim. Eğer adam değilsen gideyim.
Bizde, bizde adamlığımız yani yerli yerinde, sen sıkıntı etme.
Ha tamam, oturayım kardeşim, o birlikte okuyak o zaman gazeteyi. Bak şimdi kardeşim, ben üşüyorum.
Tamam lan, parlayı düşüyorsun.
Ben üşüyorum kardeşim. Bir sorun var ortada.
Ee,
Kaşeyle geziyorum, içlikle geziyorum, üşüyorum.
Hani işlik yok, sen nasıl tutmadın dayı?
Ahaya kardeşim içlik.
taşak geçiyor lan.
Ne daşak geliyor?
Bak hele lan ne diyorsun lan, iş koy lan.
Ne diyorsun lan?
Lan.
He.
Bak hele bana bak. Tamam aç hele sen.
Kardeş sen aç gazeteyi.
Sana sana amına.
Birader bak akşam sabahtan beri bizi gazete okuyoruz yaptık ya.
Bak oraya. Tamam boş ver.
Bir şey söyleyebilir miyim kardeş?
Tamam ya.
Bak buranın adamına adam diyorlar, adam gibi bir şey söyleyeceğim. Buranın adamına layık bir şey söyleyeceğim. Kardeş. Gazeteni okuyor. Oku oku gazeteni. Ben de okuyorum.
Sen ne okuyorsun?
<laughs>
Bunu mu okuyorsun?
Gazeteni okuyorum.
Oğlum aşağı geç lan.
Senin gazetenden otlanıyorum şu an. Oh la şaka yap.
Şuna bak.
Nevrimden de ne diyorsun lan bu?
Bak. <laughs>
Bak şimdi kardeş, sana bir şey diyeceğim.
Ha bakıyorum şöyle.
Ben üşüyorum, siz üşümüyor musunuz şimdi bu havada?
Tamam.
Yok dayı sen de aşağı mı geç?
Yo.
Hava buz gibi, nasıl üşümüyor?
Lan a**ım, güneş cayır cayır, sen gelmişsin burada dönüşüyorum. Şaka mısın lan sen?
Bak hele sen giydiğine bak bir bak.
Bak kaşeyle geziyorum, daha neyle ne giyeceğim kardeş da.
Evet taşı bak hele lan, ne diyor oğlum bu? Bu tribe mi ne içtin dayı sen?
Tamam kardeş, tamam kardeş. Bak ben çok kısa bir şey söyleyeceğim kardeş.
Söyle bizi işi.
Oku kardeş gazeteni. Ben sizi rahatsız et, hiç rahatsız etmeyeyim kardeş.
Ben okuyorum tamam, sen niye oku oku deyip duruyorsun? Ben okuyorum zaten, bu gazeteye gelmişsin buraya.
Ben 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 üşüyorum.
He.
Bu benim bir sorunum.
Senin bir sorunun var mı? Sen bize bir anlatsana bak valla.
Bak, bak şimdi, bak şimdi ben bu soruna çözüm buldum kardeş.
Dert oldu bana.
Görüyor musun?
O ne lan? <laughs>
Bak şimdi bu si ne? Sihirli lamba.
Senin anlamda.
Amerika Amerika'dan getirttirdim.
Çaydanlık dayı. Bırak hele.
Çaydanlık diye bir şey değil.
<laughs> Bak hele namusuma bir şişmiş bu.
Bu sihirli...
<laughs> He.
Şaka yapıyor lan herhalde.
Gazeteni okur musun kardeş? Vallahi küsüp gideceğim şimdi.
Tamam okuyorum kral. Ne işe yarıyor sen bir anlatsana.
Bak ben bu sihirli lamba kanka.
Unuttum ama ne?
Si sana anlatmıyorum kanka.
Senin lan.
Sen gazeteni oku ya. Gıcıklık yapıyorsun sen.
Tövbe estağfurullah.
Bak bu sihirli lamba tamam mı kardeş? Bunu Amerika'dan getirdim ben.
Tamam baba. Tamam.
Bunu şöyle okşuyorum. Merhaba.
Merhaba.
Ne okuyorsun?
Kitap.
Ekmeğimi kazanırken ha.
Evet.
Ekmeğimi kazanırken ekmeğimi kazanıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Nerede kazanıyorsun?
Temiz hava alarak. <laughs> Saçma bir bağlantı oldu ama yani oku oku. Ben de okuyabilir miyim okurken? Yani otlansam.
İyi misin?
Otlanacağım sadece. <laughs> Okumak, otlanmak, okumak.
Ha?
Okumak ve otlanmak. İkisi yan yana. E takılıyorum ben de sen hani okurken ben de otlansam otlanmayayım mı?
Okey, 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 okey.
Tamam otlanmıyorum. Sen oku. Rahatsızlık vermiyorum değil mi? Kitap okuyorsun <laughs> rahatsızlık vermiyorum değil mi diye soruyorum. Bu da çok... Ya benim işte canım sıkılıyordu da hani bir bakayım dedim kitap okuyor ne yapıyor falan diye merhaba diyeyim dedim.
Dağlarda, taşlarda gezerek.
Ya sen kitap okuyorsun ben de geziyorum. İkimizin de sevdiği şeyi yapıyoruz.
Mantıklı. Okey. Doğru söylüyorsun.
Merak ettim de bir açsana ben de okuyayım.
Şöyle bak.
Ha.
Ne okudun?
Neyi var uyuyor mu diyor. Sahi mi diyor. Er tüf yavev koştu atı aldı beyaz kırbacını kemerinin arasına soktu. Ellerini bana uzatarak ver onu bana dedi. Ben götürürüm. <laughs> İyiymiş.
Evet.
Ben Amerika'dan geldim.
Hı hı.
Benim bir şeyim var, hayalim. <laughs> Bir hayalim var. Amerika'dan geldim, onu gerçekleştiriyorum şu an. Güzel bir hayal. Yani böyle çok güzel bir hayal.
Hı.
Ama o kadar güzel ki anlatamam yani. Kelimeler kifayetsiz kalır. O yüzden yaşamak lazım. Oku oku sen çek.
<clears throat> Okey.
Ben de okuyorum.
<laughs> Ciddiyetim oluşmuyor şu an.
Oku oku. Okuman, oku ya.
Okuyorum.
Ben de okuyacağım. O yüzden şimdi sohbet edersek ben or
E, kitapçıdan alabilirsin ama mesela yani. Ya da sana satabilirim.
kaçta satacağım?
yirmi lira olur.
Tamam anlaştık o zaman. <laughs> Tamam biraz okuyayım. Hoşuma giderse alacağım, söz veriyorum. Bak şimdi.
Ay. <laughs>
Bak şimdi. Sana yüzyılın yüzyılın icadını göstereceğim.
Ne yapıyorum be? <laughs> Bu ne?
Bu sihirli lamba, tamam mı? Şöyle hani okşuyorum.
Tamam.
Okşayınca bunun içinden bir şey çıkıyor.
Film mi çekiyorsun lan?
Üç harfli. Üç harfli çıkıyor. Ne diliyorsan onu yapıyor.
Benim şartlarım var zaten dayı.
Lan bu.
İnanıyor mu inanmıyor mu? Denemesi bedava.
Dene bakayım.
Tamam ama gazeteni oku kardeşim sen.
Tamam okey.
Sen gazeteni okurken ben buradan bak dur bir dakika ne diyor? Şu an iletişime geç. Diyor ki o arkadaşlara söyle diyor. Bir on saniye gözlerini kapatsınlar diyor. O yoksa başka türlü gelmem. Aha kanıtı. Kanıtı bak kanıtlayacağım sana bunu. Bunun içinden ben sana cin çıkartacağım. Şöyle hologram çıkar, çıkacak.
Bak taşak geçmiyorsun değil mi?
Taşak geç. Ya tamam yapmazsan beni döversiniz.
Vallahi bak.
Tamam mı?
Sen İnme inme.
Buraya var ya yanacak. Alev alacak. Buralar var ya tutuşacak.
Bak hele bir şey söyleyeceğim.
O, o derece bir şey. Amerika'da yeni çıktı bu icat. Herkes bunu kullanıyor.
Bak ara gidersin ha.
Kabul ediyor musunuz?
Ara gidersin ha.
Tamam kapat on saniye kardeşim.
Kapatma bak kapat.
Kapatın bakıyorum gözlerinize. Üç harfli diyor ki eğer diyor açarlarsa olmaz diyor bu iş diyor.
Odaklanmış. Tamam baba.
Evet okşuyorum şu an lambayı. Okşuyorum. Okşuyorum. Evet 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 okşuyorum. Okşuyorum. Evet. Evet okşuyorum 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 okşuyorum.
Ne yok lan bu?
Evet. Aa!
Ne yapıyorsun lan sen?
Üç harfli geldi.
Şaka mısın lan sen? Oğlum bak.
Oğlum bırak hele dur hele.
Hayırdır lan kardeş, baksana gazete masete yakıyor lan.
Tamam oğlum. Oğlum bırak.
Var mı lan böyle bir şey?
Söndürsene lan bunu.
Yaptığın şekle bak. Bana dikleniyor musun sen? Hayırdır lan? Şş oğlum.
Şş, Yiğido derler la bana.
Oğlum bana da Umut. Umut Savgar.
Ne Umut? Bunu okşuyorsun bu sihirli lambayı.
Evet.
İçinden üç harf...
Keşke bir silseydin sihirli lambanı.
Bu böyle desen. Bu Amerika'da böyle tasarladılar bunu.
Ee.
Benim tasarlayanlar arkadaşım, my friend'im.
Hı.
Onlar my friend olunca işte böyle gönderiyorlar. Den dekor yapıyorlar. Ama sanat işte bu. Sihirli lamba. Şimdi bu sihirli lambayı ben okşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Pek inandırıcı gelmedi galiba.
<laughs>
Sihirli lamba bu. Şaşırırsın yani içinden çıktığını görünce. Üç harfli bir şey çıkıyor bunun içinden.
Güzel bir şey.
Çıksın mı üç harfli? Hayır mı?
Evet.
Ama çok merak edersin. Hani içinden çıkanı gör dersin ki şu an ben seninle dalga geçiyorum zannediyorsun da.
Ederim.
Gerçekten içinden bir şey çıkartabiliyorum yani.
Sen Amerika'dan geldiğine emin misin?
Tamam, inanmıyorsan kitaptan çıkartacağım üç harfliyi.
Kitaptan çıkaracaksın.
Okumaya devam et.
Buradan çıkaracaksın.
Söz veriyorum. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Sadece benim söylediklerimi dinle, odaklan, hemen nasıl göreceksin demek istediğimi.
Sen ciddi misin?
Amerika'dan getirdim. Tamam, bir şey söyleyeceğim. üç saniye gözlerini kapat yapıyorum. Tamam mı? Çıkartıyorum. Hatta beş saniye. beş. beş. beş saniyede beş saniye.
İstiyorsan kör gezeyim.
Yok.
<laughs>
Ama beş saniye çok zor bir şey değil. Ee, yalan söylüyorsam da kendime yalan söylemiş olurum.
Okey.
Bak şimdi beş saniye, üç, iki, bir. Senden beş saniye gözlerini kapatmanı istiyorum. O çıktığında sana kanıtlamış olacağım.
Hı.
Ve ne dilersen onu yapıyor. Dile ondan ne dilersen. Okey.
Gitmeni diliyorum. Okey hadi kapatıyorum.
Evet, üç, iki, bir. Okşuyorum, okşuyorum şu an. Evet. Şimdi üç harfli bir şey çıktı. Aç gözlerini.
Bu ne?
Sen nerelisin?
Sen kimsin lan? Kime şey?
Sen nerelisin?
Oğlum bırak hele.
Batmanlıyım, hayırdır ne oldu?
Ben, ben de Yiğido'yum.
Lan kardeş baksana amına yaptığı şekle bak.
Oğlum tamam bir dakika dursana kardeşim hele bir dakika.
Be, ben de Yiğido'yum. Ne oluyor?
Ne
Bırak hele. Dayı
Me,
yiyorsun lan? Videoya
bak hele araya
tamam, mek,
bak hele lan.
gidersin ha.
Oğlum bak.
mekanına çöktüm.
Ne oluyor lan?
Me, mekanına.
Lan kardeş baksana amına
Oğlum ne diyorsun lan?
Me, mekanınıza çöktüm.
koyayım.
Ne diyorsun lan?
Bir de gülüyor. Sen ne mekanlı mekanlı kalksana lan.
E, el koydum mekanına.
Şaka mı yapıyorsun lan? Oğlum bak alır var ya.
Bırak hele tamam oğlum bir dakika dur dur bir dakika dursana oğlum dur lan.
Sihirli lambayla mekanınıza el koydum.
Oğlum.
Sihirli lambayla mekanınıza el koydum.
Bak hele sen sert oturuşu da atmışsın hayırdır sana ya?
Oğlum ne sihirli lan sen ne diyorsun lan? Şaka mısın lan sen?
Siz hayırdır oğlum ya?
He sana hayırdır dayı kalk hele oradan.
Oğlum emanet mi çıkarak lan? He?
Oğlum bir dakika dur hele ben amına koyayım dur hele bizi aldıracaksın sen ya.
Ne çıkartacaksın oğlum emanet?
Dur hele.
Lan baba sen gelmişsin gazetemizi mazetemizi yakıyorsun, hayırdır ya?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun sen? Mekanına çöktüm sana. Sihirli.
Dayı hele o sen oturuşundan çık hele. Sen oturuşundan çık.
Şşş. Sihirli lamba oğlum.
Tamam dayı sen hayırdır ya. Bak
Kalksana baba sen ne
Hayırdır oğlum?
hele araya gidersin ha bir tarafa geç hele.
şekil yapıyorsun ya?
<laughs>
Mekanınıza çöktüm oğlum. Hadi uç, uç, uçun uzayın.
Lan mekanına hayırdır ya?
Oğlum ne çirkin lan sen. Sen hayırdır.
Oğlum sihir, sihirli lamba, cin, mekan çökmek.
Oğlum.
Salak mısın?
Dalga mı geçiyorsun ya?
Üç harfli bir şey çıktı işte içinden.
Tamam ama yüzüme bir şey olsa ne yapacaksın?
İyi de yüzünde doğru tutmadın ki.
Tamam.
Gözlerin kapalıydı zaten. Ben korurdum seni, bir şey olmazdı.
Ne ben korurdum?
Bir de o zararsız üç harfli.
Ne korurdum?
Üç harf ne yapıyorsun? <laughs> Sakin ol.
Ne sakin ol.
<laughs> Sen niye böyle şeyler yapıyorsun şu an?
Ne bir şeyler yapıyorsun? O benim suratıma gelse, saçıma gelse ne yapacaktın?
Kitabını yaktım. Kitabını düşünmüyor musun?
<laughs> Dalga geçiyor ya.
Saçını mı düşünüyorsun?
Tabii ki saçım düşünüyorum.
Ben olsam kitabımı düşünürüm.
Başlatma çaydanlığına da geri kalanına da.
<laughs> Sihirli lamba.
Sı- Sıçtırma sihirli lambana.
Tamam. Ne oldu ya?
<laughs> Bak.
He? Tamam, bir şey söyleyeceğim. Sana sana üç harfli getireceğim dedim.
Ben, ben
Getirdim mi getirmedim mi?
üç harfli muam beni küfrettirme.
A- ateş çıkmadı mı oradan? O işte üç harfliydi. Ondan ne dilersen dileyecektin.
Sen tımarhaneye git.
Sen elinle sen elinle ittin o.
Kes sesini artık.
Ne oldu? Su, bir şey elinle ittin o şeyi sen az önce.
Ya mahvettin her şeyi.
Bütün o şan. Kitabı parçaladı bak ha.
Salak.
Yazık ya.
Beni konuşturma. <laughs> Hala dalga geçiyor ya. Bak. İyi misin? <laughs> Gerizekalı. <laughs> Sen salak mısın? Alo. <laughs> Rol yapıyor ya. E, geber, kurtul. Bunları da kokla. Çok güzel. Kokla. Amına koydum.
<laughs> Biz sana kamera şakası yaptık kanka ya. Bak gel buraya.
Ne şakası yaptın?
Gel gel kamerayı göstereyim sana, şurada bak. Gel.
Götüne sokalım o kamerayı şimdi.
Yok sokmayalım. Gel bak göstereceğim.
Nasıl titriyorum görüyor musun?
Titriyor musun? <laughs> Çok özür diliyorum, kusura bakma, kamera şakası yaptık.
Titriyorum.
YouTube'dasın bak, şurada kamera. Şaka şaka. Kamera şurada bak, görüyor musun? Ağacın oraya bak. Bak.
Oğlum ne inmiş inmiyor? Hayırdır ya, ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum? Ben senden kork senden korkacağım mı zannediyorsun?
O, bak oğlum diyor bana.
He?
Tamam oğlum bir dakika dur hele.
Lan oğlum bak vallahi sinir oldum. Ne diyor lan bu?
Ne? Gel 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 buraya gel. Ne, ne diyorsun sen?
Hadi geldim. Sen gelmişsin burada benim gaz sen masraf yaptın. Kime şekil yapıyorsun ya?
Oğlum ne diyorsun lan sen salak?
He? Şaka mısın sen?
Sen ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Geliyor.
Oğlum baksana taşak geçiyor kardeş, sen amına koyayım
Oğlum bak hele araya gideceksin ha, namusuma da gideceksin.
Ne araya gitmek ne?
şerefime var ya.
<laughs> Bir dakika, bir şey soracağım. Araya gitmek ne demek kardeş?
Allah. Araya gitmek yani ölmek kardeş.
Bayılmak mı sandın lan?
Nasıl öldürüyorsunuz?
Anladın mı?
He?
Beni.
Araya gidersin ha.
Beni.
He?
Namusuma gidersin ha.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs>
Abi çok korktum ya. Kusura.
Hayırdır lan? Oğlum sana hayırdır lan? Kime şekil yapıyorsun? <laughs> Sen deviremeyeceğiz mi lan? Dandik sen ne zannediyorsun lan? Sen deviremeyeceğiz mi lan? Dandik sen ne zannediyorsun lan? Bırak lan, bırak. Bırak şu çocuğu lan, bırak.
Bırak. Bırak. Bırak çocuğu lan. Bırak.
Seni içine.
Özür, özür dilerim abi dersen bırakırım.
Ne özür dilerim? Ben sana ne özür dileyeceğim lan?
Amına koyayım.
Kimsin oğlum ben sana özür dileyeceğim?
Tamam tamam. Kamera şakası yaptım ben size.
Ne kadar şakası dayı, ayıp sana ha.
Bak orada ağacın arkasında.
Namusuma çıkarsana lan.
Gel gel. Çalıya bak şuradan.
Çıkar vur lan.
Çalıya bak. Görüyor musun?
Ama amına
Ya dayı bu ne ya?
Gel gel.
koyayım senin
Oğlum gelin
Trollsünüz
yaptığın işin kardeşine
gelin.
amına koyayım.
abi amına koyayım gözünü seveyim ben.
Gel gel buraya gel gel. Gel hakkınızı helal edin.
Hakkını helal et. Çok özür diliyorum. Hemen buraları toplayacağım. Sana aynen tam onu diyecektim, ağzımdan aldın.
Kitap alıyorsun bana.
Sana bir kitap hediye ediyorum.
Evet.
Buradan şey buradan Amerika'ya bir şey söylemek ister misin?
Amerika'ya yolluyorum ben de seni. Ha.
<laughs> Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin? Seni trolledik. Kanaldasın. Hakkını helal et.
Helal olsun hakkım.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sen bana ne yapacağım sana?
Bunu ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne ne yapacağım?
Ne yapıyorsun? Bunu e,
Baba sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
bak ekip ekip arkadaşım.
Dayı şimdi o değil de ayağımız sakat bizim.
Benim gazete ne ara yandı? Siz ne yaptınız ya?
Gel ekip arkadaşım. Bu arkadaş alttan geldi. Ben size gözlerinizi kapattırdım ya.
Allah Allah.
Orada geldi gazeteyi yaktı. Size kamera şakası yaptık.
Dayı.
Hakkınızı helal edin. Şurada kameramız. Bir kameraya el sallayın.
Helal olsun.
<laughs> Lan baba.
Ama bunlar nasıl tam kalmış da bize.
Bir el salla. Bunu bunu YouTube'dasınız.
Bak başkasını yapma, başkası bizim gibi yapmaz mı mahallede bakkallar?
Bunu bu açık değil mi kayıt? Kardeşim bunu YouTube kanalımda yayınlıyorum. Sizin için problem var mı?
Sıkıntı yok baba.
Yok dayı sıkıntı yok ya, ekmeğin peşindesin bir şey olmaz.
Instagram'ları koyayım mı altı?
Koyabilirsin, sıkıntı yok baba.
<laughs> Söyleyin Instagram'ları.
Umut nokta savgı yedi.
O bir Urfalı.
Tamam, anlayışla karşıladığınız için çok teşekkür ederim. Gelin sarılalım.
Görüşürüz dayı, Allah'ım.
Bunu YouTube'da yayınlıyoruz, senin için problem var mı?
Bir sorun yok.
Tamam, ben gidelim biz sana bir kitap alarak şimdi.
Okey. Okey, hadi gidelim.
Hadi selametle kameraman inşallah. <laughs>
Siz de iyi saklanmışsınız. Durun siz.